Haşı herkesi kafa ne zaman devalüasyon değil mi? Bekliyoruz. Hep beraber oturduk, devalüasyonu bekliyoruz. Özellikle doların 60 lira olması önemli. Ha ne zaman olacak? <laughs> Birkaç bir şey anlatayım. Siz yine tabii ki her zaman için kendi bildiğiniz, kendi tasavvurunuz, kendi yatırımlarınızı kendiniz yapacaksınız. Ama bilmek hepimizi güçlü kılar. Bilmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Şöyle düşünün. Çok rica ediyorum sizden. Diyelim ki bir firmanız var. Kendinize ait şahsi bir firmanız var. Bu firmanın yaklaşık 40 trilyon dolar borcu var. Yani önümüzdeki 3-5 sene, 5-10 sene içerisinde ödemeniz gereken, tabii faizleri de var, 40 trilyon dolara yakın borcu var. İşin kötü tarafı ne? Elinizde dolar yok. Yani firma çalışıyor, firma hayatta, firma hala aktif ama dolar yok. Basamıyorsunuz da. Çünkü bastığınız zaman ister istemez bazı sorumluluklara, bazı yükümlülüklere karşı karşıya kalıyorsunuz. Piyasadan doları çıkaramadığınız gibi kendi dolarınızla kendinize sıkmış oluyorsunuz. Ve piyasada özellikle kendi ülkenize, kendi ürünlerinizin aşırı derecede değerlenmesine sebep oluyorsunuz. Ha ne yapmanız lazım? Para basmadan, para üretmeden elinizde bulunan ürünlerle o borcu kapatabilecek seviyeye gelmeniz lazım. Bunun için de yapabileceğiniz şeyler bellidir. Yani doların fiyatı artmayacak. Onun dışında benim elimde altın varsa altın, gümüş varsa gümüş. Bunlar yoksa da elimde ne varsa, ne yaratabiliyorsam, ne üretebiliyorsam onların fiyatı doların karşısında artacak ki ben borcumu, yani bugün 3 bin lira, 5 bin lira olan altın 15 bin lira olacak ki ben dolar borcumu altınla ödeyeceğim ya. O yüzden altının fiyatının artması lazım veya gümüşün fiyatının artması lazım. Veyahut başka değerli bir şeyler bulmam veya yaratmam lazım. Çünkü işin tuhaf tarafı, altının, gümüşün fiyatını arttırdığım zaman, yükselttiğim zaman diğerlerinde de altın, gümüş var.
Onların sahip olduğu altının, gümüşün de fiyatı artıyor. Bu da beni çok mutlu etmiyor. Ama bir şekliyle ben dolar borcumu ödemek zorundayım, onu biliyorum. Böyle olduğunu bildiğim piyasada doların değerinin artmasına müsaade eder miyim? Mesela bugün 40 lira olan doları 60 lira olması işime gelir mi? Hani diyoruz ya hep beraber, hocam dolarda devalüasyon olacak. Dolar 60 lira olacak, 70 lira olacak. Başkan Trump bile kendisi özellikle çıktı, dedi ki ben dolara bir şey yapmıyorum. Mesela yersen, ha istesem yaparım, istesem daha da aşağıya da çekerim. Uçağa binerken habercilere, muhabirlere başkan söylüyor bunu. Doların sahibi. Sen hala daha dolarda dolar bu sene sonu 51-52 lira. Önümüzdeki sene sonu 60 lira civarı. Önümüzdeki sene sonu 73-74 lira. Ondan sonraki sene de 90 küsür. Yani yıllık olarak %20 oynayacak. Bu kadar. Bunu ben söylemiyorum. Merkez Bankası söylüyor. Sadece Merkez Bankası'nın, bizim Merkez Bankası'nın sayfasına git. Çünkü Merkez Bankası Mehmet Şimşek bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın tekrardan çağırmasıyla maliyesinin başına geldiği zaman 5 yıllık bir yatırım dediler ama yani ne olduğunu hepimiz biliyoruz. 5 yıllık bir planlama yaptılar. Doların yılbaşında fiyatı belli, yıl sonunda fiyatı belli. Bir yıl sonra fiyatı belli, bir yıl sonra fiyat belli. O adamlar o dolarlarını getirip yılbaşında bozdurup vadeliye koyup vadeliden o dolarla vade farklarını alıp tekrardan dolarlarını alıp üstüne karlarını almak zorundalar. Anlaşma bu şekildeydi. Yani bunun farklı bir şekli yok. Bu sene sonunda dolar 51 lira, bilemediniz ya. Ona göre hesap edeceğiz. Ona göre dolarda mı kalacağız, altında mı kalacağız, gümüş mü alacağız, kriptoyla mı ilgileneceğiz? Ona göre karar vereceğiz. Ona göre paramızın değer kaybetmemesi için elimizden geleni yapacağız. Naçizane ben sadece olan biteni anlatıyorum. Anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil.
Değil. <laughs> Takipte kalın. Beğenip beğenmemek sizin elinizde. Like atıp atmamak, yorum yapmak tamamıyla. Yorum yaparsanız elimizden geldiğince bir sonraki videoda cevap vermek için uğraşıyoruz. Takip ederseniz de <laughs> bir kere daha düşünün. <laughs> Adam tuhaf çünkü. Allah'a emanet.